tarafından Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nalet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var. Çocuğumuz var. Başka buraya cinler. buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken ek. bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte bak gördünüz gibi. Buyur ben düştüm çocuklarımız düşmesin. Vah şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Sıkadı. Düldüldü çıkaramıyorum amına koyim. Beni sen mi ithal ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık amına koyim. Çek amına koyim çek. Yalnız bak bahsayla da istiyorum. Anam avradım hocam kan davası çıkıyor. <laughs>